Herkese merhabalar. Arkadaşlar, şimdi sizlere bir kaktüs aranjman hazırlamak istiyorum. Şunu yeni aldım. Bunu da yeni aldım ama bunu buraya ekmeyeceğim. Şunu, şunu ve de şu kaktüsümü buraya ekmek istiyorum ama eğer yer kalırsa bunu da buraya ekebilirim. O zaman başlayalım. Öncelikle şöyle bir kendi saksısından çıkarıp toprağını boşaltalım. Bayağı da ıslakmış. Yaklaşık 2-3 gün oldu ben bunu alalı. Hoşuma gitti. Üzerinde de tomurcukları var. Acaba ne renk açacak bakalım. Bu türden bende yoktu. Kaktüslere de ayrı bir ilgim var arkadaşlar. Şunu da hatırlarsanız kanalımı ilk yeni açtığımız günlerde saksı değişimini yapmıştım. Ama onu da buraya almak istiyorum. Onun çiçeği bir açtı ama sizlere çekemedim. Şimdi bir tane daha tomurcuğu var. Rengi çok güzel. Tatlı bir mor eflatun arası bir renk. Açtığı zaman onu inşallah bu sefer sizlere görüntülemek istiyorum. Çok tatlı güzel bir çiçeği varmış. Şöyle. Valla en iyi yöntem bu kızartma maşalarını kullanmak arkadaşlar. Kaktüs değişimlerinde, saksı değişimleri yaparken. Diğer türlü canımızı okuyor yani. Bence bu kadar yeterli. Onu nasıl eksem? Şuraya ekebilirim. Şöyle bir yer açıp şöyle tomurcuklarını da fazla etkilemeden. Ben böyle saksı değişimi yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle kendimce aranjmanlar yapmayı çok seviyorum. Benim için bir terapi yöntemi adeta. Bence gayet de güzel olacaklar diye düşünüyorum. Şimdi hemen şunu da çıkartalım. Hoppa, iş kazası diyelim. <laughs> Şöyle.
Evet. Onu da şu şekilde mi eksem acaba dedim. Bu ikisini böyle ekebilirsem. Hiç planlamadım. Şu anda akışa göre kendime bir yol çiziyorum. Evet, bu şekilde ekebilirim. Ben böyle saksı değişim videoları izlemeyi de çok seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de seviyor musunuz? O kadar hoşuma gidiyor ki beni çok rahatlatıyor. Sonra buralara toprak takviyeleri yapacağım. Evet, daha güzel oturması için. Zaten zamanla sulandıkça çiçek yerine oturacaktır. Evet, şimdi bunları da ekmek istiyorum. Bunda dikeni yok gibi görünüyor ama aslında var. Gizli dikenleri var bence bunun. Gayet de güzel, hiç acımadan batırıyorlar vallahi dikenlerini. Bunu da epeydir sulamamıştım. Acaba yavrusundan ayırsam mı, ayırmasam mı bilemedim ama ayırmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde ekeceğim. Yavrusundan ayırmadan. Bu top top kaktüslere gerçekten ayrı bir ilgim var. Yani kaktüslerin hepsini seviyorum ama bu yuvarlak olanlar beni daha bir cezbediyor. Onu da bu şekilde mi eksem acaba? Bilemedim ama. Yoksa şöyle ekip. Aa, evet, şöyle ekeyim. Bir tane daha bir kaktüsüm var. Onu da şöyle. Gerçekten her şey spontane gelişiyor videolarımda arkadaşlar. Doğal olmak her zaman iyidir diye düşünüyorum. Kökleri içeriye alalım. Şimdi bir tane de şurada bir kaktüsüm var. Hemen getirdim.
Onu da buraya almak istiyorum. Bence güzel bir aranjman olacak. Bunun hiç dikeni yok. Bunları ekstra çok seviyorum. İsmini biliyordum bu türün ama inanın şu anda unuttum. Latince isimleri ezberlemek zaten çok zor arkadaşlar. İnsanın dili de dönmüyor. Buna Türkçe bir ismi vardı da neydi diye onu düşünüyorum bir taraftan da. Heh, papaz topuzu diyorlar buna. Evet evet, şimdi hatırladım. Papaz topuzu diye geçiyor. Ama çok güzel bir tür bence. Hiç dikeni de yok. Daha çiçek henüz açmadı. Bu bende bir yıl oldu alalı ben bunu. İşte bazı türler böyle çiçek açmıyor. Bunlar biraz özel tür diye geçiyor arkadaşlar. Bu özel türler öyle çok kolay çiçek açmıyorlar ama bu çok nazlı bir türde değilmiş açıkçası. Güzel de büyüdü. Daha ufaktı bunu aldığımda. Şu anda gayet güzel büyümeye başladı. Bir parça daha şöyle toprak takviyesi yapacağım. Umarım video net çıkıyordur. Tripodu biraz bugün zor kurdum. Tek elle de hem çekip hem ekim yapmak neredeyse imkansız. Evet. Bunları buradan hemen kaldıralım. Size daha güzel şık bir görsel sunmak için toparlayayım. Şöyle hemen. Bunu da daha sonra başka bir gün ekeriz sizlerle birlikte. Çünkü bir tane daha kaktüsüm var. Onlara da bir saksı ayarlamak istiyorum. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence gayet şık oldu. Şunların çiçek açtığını gördüğüm anda hemen sizlere kameraya çekeceğim. Şunu çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir çiçek olacak? Şimdi bunları ektik. Hepsi köklü bitki. Köklü oldukları için 2 gün, 3 gün su vermeyeceğim. 2-3 gün sonra su vermeyi düşünüyorum. Şöyle hafif az vereceğim ama suyun. Toprağa bir otursun kökler diye. Sonra toprak tamamen kuruduğu zaman da güzelce bol bol su vereceğim. Benim bu seramik saksım altı delik. Ben altı delik olmayan saksı neredeyse hiç yok gibi. Sadece şunun altı delik değil. Ama bunu da her an kaktüsü çıkartıp deldirebilirim eşime.
Ama ben sulamada kendime güvendiğim için sıkıntı yaşamadım açıkçası. Ama altının delik olması her zaman için çok çok daha iyidir. Çünkü hem de saksı toprak hava alıyor alttan ne kadar da olmasa. Su akıp gitmesi çok önemli. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar mutlaka altı delik saksı kullanın. Bir önceki videomda da dediğim gibi kaktüslere ne zaman su vermeliyim, ne kadar su vermeliyim? Bence o şekilde değil de gözlemleyeceğiz. Toprağına şöyle elimizi böyle dibine kadar şöyle bir sokabildiğimiz kadar sokacağız, bakacağız. Elimiz böyle nemli değil, kuru çıkıyorsa sulanabilir ama ıslaklık, bir nem hissettiğimiz zaman sulamayacağız. Yani bunun bir günü yok, bir saati yok. Yani bence öyle tabii, sizleri bilemem ama ben yıllardır bu şekilde bakıyorum kaktüslerime ve diğer çiçeklerime. Hep gözlemliyorum. Ben hep o şekilde yaklaşıyorum bitkilere. Güzel takip ediyorum, gözlemliyorum. İsteklerini öğrenmeye çalışıyorum. YouTube'dan, internetten de okuyorum, araştırıyorum. Toprakları tamamen takır takır kurumadan su asla vermiyorum. Bence siz de vermeyin. Fazla sudan ölüyor kaktüsler. Susuzluktan ölmezler. Zaten bunlar içlerinde suyu depoluyorlar. Kaktüslerde, sukulentlerde içlerinde su depoladıkları için bir müddet kendi depoladıkları sudan idare ediyorlar. Ama tabii bu demek değildir ki hani tamamen hiç aylarca su vermeyeceğiz. Hele yaz günü mümkün değil. Mutlaka sulayacağız. Yoksa kökler kendini iptal eder. Dediğim gibi gözlemlemek çok önemli. Bitkinin ne istediğini öğrenebilmek çok önemli. Yani fazla da bir derdi tasası yok aslında. Özellikle kaktüs ve sukulentler yetiştirmek çok kolaydır. Bence en zahmetsiz çiçek ne derseniz budur yani. Hani şunları alıp suladıktan sonra gidin, yani 15-20 gün eve gelmeseniz, tatile gitseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Geldiğinizde bunları aynı şekilde görürsünüz yani. Ama bol bol su verip verip çürütmenin de manası yok diye düşünüyorum. Genelde kaktüsler hep bu şekilde çürüyorlar. Arkadaşların en büyük sıkıntısı bu. Kaç günde bir su vermeliyim. Kaç günde bir diye bir şey yok arkadaşlar. Havanıza göre, ikliminize göre çok değişkendir. Yazın mesela fazla su vermek de sakıncalı. Özellikle de sukulentlerde hava çok fazla nemli oluyor. O nemde suyu verdiğimiz zaman zaten hava sıcak. Saksı gün içerisinde bütün güneşi çektiği için üstten suladığımız zaman hava da nemli. Ne oluyor? Haşlanıyor bitki. Yani bunlar çok önemli etkenler. Bunları zaman zaman ben sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama lütfen tekrar söylüyorum, kaktüslerinizi ve sukulentlerinizi çok sulamayın ve evin içerisinde de bakmayın. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.